Evet, merhabalar. Üçüncü örneğimizle birlikteyiz. Üçüncü örneğimizde ekrana direkt sadece kullanıcı girdisi almadan sadece bir çarpım tablosu yazdıracağız. Hemen başlayalım. NetBeans'i açıyoruz. File, New Project diyorum. Java and Java Application Next. Buraya çarpım tablosu. Çarpım tablosu diyorum. Basit bir örnek. Kısa bir örnek ama iç içe for döngüsünü yapacağız. Buralara hiç dokunmuyorum. Direkt main fonksiyonunun içini temizleyeyim. Şimdi öncelikle direkt for döngüsü oluşturacağım. For diyeceğim. Sonra çekeyim. Parantezimizi açalım hatta şöyle i eşit int i eşittir. Birden başlatalım. I küçük eşittir 10 olacak. 10'a kadar olacak. I artı artı. Direkt ikinci for döngümü de oluşturuyorum. Burada olacak olan şey şu. I birden başlayacak. I 1 iken ikinci for çalışacak. I 1 iken J1 olacak. J2 olacak. J3 olacak. J4 olacak. 10'a kadar gidecek. Sonra J 10 olduktan sonra o döngüden çıkacak. i'yi 1 artıracak. I2 olacak. Sonra J'yi tekrardan saymaya başlayacak. Bu şekilde çarpım tablosunu oluşturacağız. J eşittir 1 diyorum. J küçük eşit 10 olacak. J artı artı. Parantezimi açtım. Ve int j eşittir diyelim. Parantez direkt system nokta out print ln print diyeceğiz. Buraya i çarpı j tırnak işareti içerisinde bir artı ekleyelim. Tırnak, çift tırnak işareti içerisinde buraya ters slash t yazacağım. Bu bir tab boşluğu demek. Tab boşluğu bırakacak bizim için. Sonra bu kısma ilk for döngümüzün içerisine bir satır başı ekleyeceğim.
DN. Sadece bu satır başı yapacak. Yani şu kısımda i eşittir 1 iken J2 olacak, 3 olacak, 10'a kadar gidecek. İşte bunun sonucunu verecek. 1 çarpı 1, 1, 1 çarpı 2, 2, 1 çarpı 3 böyle gidecek. Sonra i2 olacak. Burası bittikten sonra i2 olacak. Sonra tekrar buraya gelecek. Yeniden j'yi tanımlayacak. Int j eşittir 1 diye tanımlayacak. For döngüsü bu şekilde işliyor. J yine i2 iken j1, 2, 3, 4 gidecek. Bunları tabii çarpacak. Yani i2 iken j3 olduğu zaman 6 yazacak direkt ekrana. Sonra tab boşluğu bırakacak. Sürekli böyle çarpacak. Hatta bunu çalıştıralım, görelim. Evet. Dediğimiz gibi önce 1, 2, 3, 4 bu şekilde yazdı. Sonra böyle i'yi 2 yaptı. Tekrardan çarpımları yazdı. 3 yaptı. Tekrar çarpımları yazdı. Burada dikkat ederseniz burası 1 çarpı 1, 1 çarpı 2, 1 çarpı 3 diye gidiyor. Aynı zamanda şurasıyla şu aşağıya bakarsanız, şu kısma, şu sütuna bakarsanız örneğin 4 ile 5'in çarpımının burada 20 olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde de 7 ile 7'nin çarpımı 49. 7 ile 10'un çarpımı 70 bu şekilde görünüyor. Kısa bir programdı, kısa bir örnekte. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.